Koltuk, benim vücudum, senin vücudun. Bütün ne kadar yaratılmış ne varsa hepsi de ayettir. Gerçek bilim yapıldığı zaman.
Herkese selamlar. İkinci videomuzdan, sıcak bir yaz gününden. Yine Alper'le beraberiz. Namı diğer Alpernatif Adam'la. Sohbetlerimize devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, sosyal medyalarımızdan bizi takip edebilirsiniz. Yorumlarda buluşabiliriz. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu bizim için çok değerli, önemli. Öncelikle nasılsın diyelim sıcak bir yaz gününden.
İyiyim. Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Sıcak, evet. Küresel ısınmada etkiliyor mu? <laughs> Ne yapıyor bilmiyorum.
Aynen.
Her sene, her gün daha sıcaklaşıyor.
Maalesef öyle.
Evet, sıcak.
Oradan ben hemen biraz böyle bilime bağlayayım işi.
Öyle mi peki?
<laughs> Şimdi dinle bilim örtüşüyor mu diye herkeste böyle bir soru var.
Lütfen. Hı, doğru.
Yani o soruya da şöyle bir örnekle gireyim ben. Diyelim ki biliyorsun kıyamet alametleri var. Hadislerde geçiyor genellikle. Kur'an-ı Kerim'de yer almıyor. Ama hadislerde var. Güneşin doğudan değil de batıdan doğduğu bir kıyamet alameti var mesela. Bunu bilimle karşılaştırdığımızda ne kadar mantıklı?
Evet.
Yani bilim bunu destekler mi desteklemez mi? Ama hadiste de var kıyamet alameti olarak.
Ha, <laughs> aynen.
Böyle hızlı bir giriş yapalım.
Tabii hızlı ve dolu bir giriş oldu gerçekten.
Evet. <laughs>
Yani kıyamet alametlerini ne demek onları bilmek lazım. Kıyamet ne demek, alamet ne demek falan. Şimdi kısaca anlatacağım ama şimdi kıyametin alameti bir defa olur mu bir soru işareti o. Soru işareti derken bence değil. Kıyamet birçok kez Kur'an-ı Kerim'de ansızın gelecektir diye ifade ediliyor. Şimdi ansızın gelecek bir şeyin alameti yani bir göstergesi olmaz. Şimdi bunu böyle söyledikten sonra örneğine geçelim. Bir de şunu söyleyeyim. Kıyametin zamanı asla bilinemeyecek bir şeydir.
Yani biz bunu alametlerle sıralayamayız aslında.
Yok, yok, yok. Sıralayamayız. Kıyametin tek alameti vardır. O da zamandır. Yani zaman geçtikçe yaklaştığını biliyoruz.
Evet.
Başka da bir elimizde done yok. Niye yok done? Allah vermedi. Allah diyor ki Hazreti Peygamber'e direkt hitaben diyor ki sana kıyametten sorarlar. Ki kıyamet aslında biz Türkçe'de kıyamet diyoruz ama bizim kıyamet diye algıladığımız kavram Arapçada yani Kur'an'da saat, es-saat, saat dediğimiz kavramdır.
Evet.
Yani an, o zaman demek diyelim. Kıyamet o demek. Yani saat dediğimiz bütün evrenin bitişi. Bütün evrenin bitişi için bazı teoriler var bilimde. Kimisi büyüye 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 dağılacağını, kimisi de bir yerden sonra büyüdükten sonra içine çekileceğini. Yani Big Bang dediğimiz hadiseden yani bir noktadan çıktı, büyüyor. Bu enerji bir zaman sonra bitecek.
Sonra içine çökecek diyenler var.
Diyenler var.
Kimisi de yo, bazı göstergeler gösterdi ki aslında enerji, yani hızı, daha doğrusu ivmesi artıyor. Büyük genişlemenin ivmesi artıyor. Dolayısıyla daha da hızlanıyor. Bu parçalanmak olarak gidecek diyenler duydum. Tam olarak bu iki konuda tam bir şeye varılmadı fizik dünyası, astrofizikte. Yani evrenle ilgilenen, yani fizik dalında tam bir kesinlik şu anda yok. Ama biz şunu tam bir kesinlikle biliyoruz ki evren bitecek.
Bir gün bunun sonu gelecek.
Evreni gelecek, bravo, gelecek.
Yani bu dünyanın sonu gelecek.
Senin verdiğin örnekten gidelim. Doğudan batmak, batıdan doğmak dediğimiz.
Evet.
Şimdi doğu kelimesi doğmaktan geliyor.
Yani böyle bir şey.
Güneşin doğduğu yerden geliyor.
Evet.
Batı kelimesi güneşin batmasından geliyor.
Evet.
Batmak da nedir? Yani gözle görünen ufkun altına inmesi demektir. Bir batış gibi görüldüğü için batmak deniyor. Tabii bu kuzey ve güney kutup dairelerinin üstünde ve altında, yani kuzeye göre diyelim.
Evet.
Kutup daireleri diyelim. Kutup dairelerinin kutuplara olan kısmında bu böyle gözükmez. Mesela tam bir batış ve tam bir doğuş olmaz. Bunu insanların çoğu genellikle 6 ay gündüz 6 ay gece diye ifade ederler.
Gece
Yanlıştır. 6 ay gündüz ve gece olmaz. Gündüz ve gece bir günde olur. Mesela biz Türkiye'deyiz. Türkiye'de gördüğümüz, yani ara kuşakta hani gördüğümüz gibi bir gece ve gündüz olmasa da gündüz ve gece olur. Şu 6 ay geçerli şu. 6 ay tam olarak batmaz güneş. 6 ay tam olarak doğmaz.
doğmaz.
Ama güneşin gücü, ısıtıcılığı ve ışıtıcılığı değişir. İşte biz onu gündüz ve gece olarak ayırt edebiliriz. Oradaki insanlar da sonuçta gece uyuyor ve gündüz genelde işte. Bunun onlar farkında. Biz buradan kalkıp gitsek işte yani ne bileyim birkaç gün, belki bir hafta bir sıkıntıya gireriz. Yani gündüzü gece evde demeyebiliriz. Ama oradaki insanlar gündüzü ve geceyi gayet iyi biliyorlar. Ayırt ediyorlar. Hayvanlar da ayırt ediyor. Horoz ne zaman öteceğini biliyor.
Evet.
Varsa yani o kadar kutuplara gittiysen horoz olmaz ama biraz daha aşağı indiğin zaman hayvanların hepsi var. Hepsi derken de işte ne varsa var. Horoz nedir? Genelde öter. Ne zaman öter? Güneşin doğuşundan önce, biraz önce. Ne demek o? İmsak dediğimiz, yani işte fecir dediğimiz anda o civarlarda öter.
Yani gün doğumunun
Gün doğumu biraz öncesinde öterler.
yaklaşacağını haber eder.
Horozlar bu ta haber eder. Hakikaten de kendisi uyanır. Hayvanların çoğu uyanır. Yani kuşlar ötmeye başlar. Yani bunlar doğal fenomenler dediğimiz şeylerdir. Şimdi doğudan, yani batıdan doğması falan. Şimdi güneşin batıdan doğması veya doğudan batması aynı şey bu.
Terse dönmesi.
Evet.
Ancak şöyle olabilir. Dünya dönüyor, duracak, geri dönecek. Bu çok basit. Ya da güneş geri dönecek. Yani onun geri dönmesi tam aynı olmaz.
Yani bu da bir nevi ne demek?
Yani dünyayı düşün, dünya dönüyor ya.
Dünyanın bir anlığına durmuş olması.
En azından bir an duracak ve geri dönmeye başlayacak.
Yani evet. Bu da bizim için ne olabilir?
Şimdi bu durduğu anda dünya, durduğu anda savrulma yaşanır.
<laughs>
Çünkü çok büyük bir hızla biz dönüyoruz. Bir merkez kaç kuvveti ve kütle çekim kanunu şeyinde denge kuruyoruz. Biz burada yer çekimi diyoruz. Dünya bizi tutuyor. O kadar hızla dönmemize rağmen savrulmuyoruz. Kütle çekiminden dolayı. Ama çok hızlı dönen bir kütle, cisim, dünya yani. O kadar hızla dönerken bir anda dursa ne olursa olsun savruluruz.
Durması.
Onu söyleyeyim. Her şey savrulur.
Yani.
Zaten kıyamet olduğu gibi kabul edebilirsin.
Evet.
Yani hani gene alamet olmuyor demek istediğim.
Evet.
Yani güneş batıdan yok canım yok.
Yani yine aslında hadiste geçen
Hadis de geçemez. Neden söyleyeyim? Hazreti Peygamber kıyametin nasıl olacağını Allah'ın anlattığı kadar biliyordu. Ne zaman olacağını zaten bilmiyor. Daha demin söylüyordum, herhalde yarım kaldı da olabilir. Yani Hazreti Allah diyor ki direkt peygambere hitaben sana kıyametten, saatten sorarlar. Bir ayette diyor ki sen kim, onu bilmek kim diyor. Bak enteresan. Bu Arapçada da enteresan bir kalıptır ve sert bir şeydir. Yerini bildirir bir ifadedir bu. Yani sen kimsin onu bileceksin.
yani senin haddine değil.
Ki Hazreti Peygamber'den bahsediyoruz. Çok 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 büyük, önemli bir zattan bahsediyoruz.
Yani.
Allah için çok sevgili birisinden bahsediyoruz. Ona bile çok ciddi ve sert bir ifade kullanıyor mahsus, yani anlayalım diye. Neredeyse diyor kendimden saklayacağım. Yani kimse bilemez. Kısacası Kur'an'dan bizim bildiğimiz kıyametle ilgili o anı, onun ne zaman olacağını, hangi hesabı yaparsan yap, ne zaman olacağını asla ve kat'i olarak kimse bilemez. Dolayısıyla kimsenin bilemeyeceği bir şeyin alameti de olmaz. İnsanlar uydurmuş.
Evet.
Mesela herkesin bildiğini söyleyeyim. Bina ile zina artacak diye bir laf değil mi?
Evet.
Kıyamet.
Yecüc'le Mecüc.
Şimdi Yecüc Mecüc ayrı. O zaten Kur'an'da bahsedilen bir şey. O tamam. Ama onun kıyametle ilgili olduğu yanlış. Bu böyle olmak zorunda değil. Yani Yecüc Mecüc Zulkarneyn kıssasında geçiyor. Kehf suresinde. Başka yerlerde de geçiyor olabilir. Parça parça zaten dağılmıştır Kur'an'da ama asıl konu Kehf suresinde. Mağara dediğimiz Kehf suresi. Ashab-ı Kehf'i duymuşsunuzdur.
Evet.
Mağara arkadaşlar Kehf, Ashab-ı Kehf. Yedi uyurlar diye Türkçe'de, yani daha çok bilinen Türkiye'de ki durumu da anlatır Kehf suresi. Hz. Musa'nın bir alim zatla, büyük ihtimal melek o ama tartışmalı konudur. Hızır diye söyler ama Hızır diye bir isim Kur'an'da yazmaz, onu da söyleyeyim.
Onunla karşılaşması ve onunla ilgili durumlar anlatılır. Bir de Zülkarneyn kıssası anlatılır. Kehf suresi oldukça oldukça mistik, yani gizemli bir suredir. Onu söyleyeyim. Anlaması ve anlaşılması zor. Çok ciddi tetkik gerektiren, belki de insanlığın biraz daha zamanının olduğu.
Oldu. Yani onu anlaması hala da bilemiyoruz.
Yani onlar anlama, bravo, bravo. Ne demiştik ilk videomuzda? Başka yerde de ben söylemiştim. İlk videomuzda da şunu söylemiştik. Dedik ki Kur'an bütün zamanlara ve mekanlara gelmiştir. Kur'an geldikten itibaren kıyamete kadar geçerlidir. Bunun geçerli olmasının bir şekli de her şeyin bir anda açığa çıkmamasıdır. Yani insanlık ilerledikçe bazı şeylerin farkına varacaktır.
Evet. Yani adım adım.
Yani şu anda çok iyi bildiğimizi düşündüğümüz sureleri dahi belirli şeylerin ortaya çıkmasından sonra çok daha iyi ve farklı anlayabileceğimiz de gerçeği var. Onu unutmayalım.
Evet.
Yani mesela Fatiha herkesin bildiği yani sure, bilmesi de gereken sure. Tamam. 7 ayet var. Tamam. Bunları çok güzel bildiğimizi düşünüyoruz. Biliyoruz da zaten. Fakat bilim ve insanlık, kültür ilerler. Başka kavramlar ortaya çıkar, başka anlayışlar ortaya çıkar, başka bilinç uyanışları gerçekleşebilir ki ben bekliyorum. Bunlardan sonra daha başka anlayışlar, daha başka şeyler ortaya çıkar. Fatiha'yı daha iyi tefsir edebilir hale gelebilir. Ki geleceğiz. Kesinlikle öyle. Her ayet için bu böyle. Ama kıyametle ilgili durum da böyledir. Asla kimse bilemez. Hazreti Peygamber de bilmediğini ifade ediyor. Allah en önemlisi ifade ediyor.
Yani yine burada sonuç olarak hadislere çok da
Hadislerin birçoğunun yanlış ve uydurma olduğu ortadadır. Bunu zaten muhaddisler de bilirler. Hani hadis ilmiyle uğraşanlar da bilirler. Bazıları birçoğu der, bazıları bir kısmı der. Ben birçoğu tarafındayım. Ama hadis gerçek midir?
hadis gerçek midir?
Hadis derken hadis bir söz demektir. Hazreti Peygamber'in söylediği söylenen, rivayet edilen. Biz bunu tamamıyla ispat edemeyiz. Ancak şöyle ispat edebilirsin. Mana olarak hadis şöyle gerçek olabilir. Kur'an'la tam bir uyum içerisindeyse söylenen şey bu, zaten demediyse de dedi.
Yani aynısı orada da söylenen şey hadiste de geçiyorsa he, evet.
Ben öyle ifade edeyim arkadaşlarıma da hani söyleyeyim.
<laughs>
Hani Hazreti Peygamber bu demediyse de dedi. Çünkü zaten Kur'an'da dedi.
Evet.
Allah ona bildirdi zaten. Ama bu kıyametle ilgili bir durum mesela asla bildirilmiş olması mümkün değil. Dolayısıyla hadis yanlıştır.
Zaten bilime de biraz ters kalıyor.
Bu yanlıştır. Bilime zaten ters. Direkt ters.
Yani
Doğudan batış, batıdan doğuş olmaz.
doğuş yani olursa zaten kıyamet olur dedik yani.
Olduğu anda zaten ölüm gerçekleşir. Tabii oluyor. Yani olmuyor. Din bilim konusunda da kısaca anlatalım. Din ve bilim ikisi de ayetleridir Allah'ın.
Allah'ın ayetleri, yani Allah'a işaret eden, bizi Allah'a gösteren, Allah'a doğru işaret eden tüm belgeler, deliller ayettir. Dolayısıyla her zerreden küreye, yani her atomdan, atom altı parçacıklardan evrene kadar her şey ayettir. İki çeşit ayetten bahsediliyor İslam'da. Bir, tenzili ayetler, yani indirilen ayetler. İki, tekvini ayetler, yani yaratılan ayetler. Tenzili ayetler Allah'ın indirdiği kelamlardır. Ayetler.
Evet.
Kur'an ve diğer kitaplar. Yani Hazreti Allah çok daha başka kitaplar da indirdi. Problem yok. Bunlar Allah'ın ayetleridir yine. Fakat şu elimizdeki bardak, koltuk, benim vücudum, senin vücudun. Bütün ne kadar yaratılmış ne varsa hepsi de ayettir. Gerçek bilim yapıldığı zaman, dibine kadar inildiği zaman görülür ki her şeyin sebebi var, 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 var. En son bir sebepsiz sebebe ihtiyaç var. Yani oluş. Hani Big Bang'e gittik. Peki bu nasıl oldu? İşte o Allah yaptı onu. Ondan öncesi yok.
Yani burada da koşulsuz, şartsız.
Yani şöyle koşulsuz şartsız demeyelim. O yanlış anlaşılabilir. Şu anlamda söylüyorum. Mesela bu niye oldu? Bunun sebebi bu. Bunun sebebi bu. Bunun sebebi bu. Bunun sebebi bu. En son sebebi olmayan bir sebebe gitmek gerekiyor. Sonsuza kadar sebep olmaz. Bu felsefede bu safsata diyoruz biz buna. Bir çeşit safsata bu. Sonsuz silsile denir buna. Sonsuz silsilelerin manası yoktur felsefede. Yani niye sorusu, neden sorusu enteresan bir sorudur. Sonsuza kadar sorabilirsin. Küçük çocuklar düşün. Bir şey sorarlar. Neden? Açıklarsın.
Tekrar neden?
O neden de bir daha açıklamaya çalışırsın. Belki açıklarsın.
Evet.
Bir daha sorar. Onu da belki bir daha sorar, açıklayamazsın artık.
Yani
Çünkü o kadar dip, böyle o kadar derin bir yere inmiştir ki artık açıklanmaz bir pozisyona gelmiştir. Biz bilimde bir defa bilimin sahasını bilmemiz gerekiyor. Bilim somut şeylerle uğraşır. Yani fenomenlerle uğraşır. Somutla. Beş duyu organımızın belirli bir alet ve edevatla dahi fark edebildiği, hissedebildiği her şey bilimin konusudur. Fakat bunların dışında kalan şeyler bilimin konusu değildir. Bilim onunla uğraşmaz. Mesela örnek ruh veya daha seküler bir örnek olsun. Akıl. Hani dinsiz insana ruha belki inanmayabilir. Sorun yok. Tamam. Akıl. Şimdi biz bunları bir şeyler konuşuyoruz seninle. Sen soruyorsun, ben cevaplıyorum kendime göre. Sen de cevaplıyorsun falan. Biz bunları nasıl yapıyoruz? Akılla. Biz buna akıl diyoruz.
akıl yolu.
Yani akıl, fikir diyoruz. Akıl yürütmek, fikir. Süper. Peki akıl sizce somut bir şey mi? Yani beş duyu organımızla, belli bir aletle, edevatla bunu görebiliyoruz mu?
Hissedebiliyoruz mu yani?
Hayır.
Hayır. Peki biz buna yok mu diyoruz o zaman? Akıl diye bir şey yok mu? Hayır, buna soyut diyoruz. Somut değil de soyut.
Soyut.
Soyut şeyler bilimin konusu değildir. Bilimin sahasına girmez. Felsefenin sahasına girer. Dinin de girer. Felsefenin sahasına. Felsefi olarak açıklamaya çalışmamın sebebi buydu. Yani bu konu soyuta dönüyor.
Evet.
Soyutta felsefe yapmamız gerekiyor. Bir bilim adamı da tabii ki felsefe yapabilir. Ama bilim adamlarının bazıları şu hataya düşüyor. Bilim adamlarının veya bazı kimseler bilimselcilik hatasına düşüyorlar. Bilimselcilik. Şuna çok kısaca şu demek. Her şey bilimle açıklanabilir demek. Hayır efendim, her şey bilimle açıklanamaz.
Bilimle açıklayamayız tabii ki de yani.
Çünkü her şey somut değil.
<clears throat> Aynen öyle.
Bilimin konusu değil. Bilimin öyle bir şeyi de yok. Zorunluluğu da yok. Ama kısaca şunu söylemem gerekir. Gerçek dini öğrenmek istiyorsanız gerçek bilimle uğraşmanız gerekiyor. En azından uğraşanlardan haberiniz olması gerekiyor. Çünkü gerçek bilim ve gerçek din ikisi de Allah'ın ayetleri olduğu için tam bir tutarlılık gösterirler. Birbirini tamamlayıcıdırlar, aynıdırlar.
Diyebiliriz.
Yani birbirine çelişki olmaz aralarında. Uydurma metinlere bakıyorsun mesela. Birkaç sene sonra, bazen birkaç yüz sene sonra fark etmez, patlıyor. Bir şeyler yazılmış.
Evet ama sonuç itibariyle
Felsefi olarak veya bilimsel, o zamanın bilimsel bir metni olarak yazılmış. Eskiden dünya düz diye inananlar vardı, durmuyor diye inanan.
tabii ki
Tamam. Bunlar da bilimsel metinlerdi, tamam. Sonra bilim ilerliyor. Diyorlar ki hayır, dönüyor ve yerinde değil, geziyor. Güneşin etrafında dönüyor. Eskiden dünyanın etrafında güneş dönüyor düşünüyorlardı falan. Evren sabit diyorlardı falan filan. Değişebiliyor. Benim tabii burada gerçek bilimden kastım şu demek. Tamamen oturmuş artık bilim. Yani oturmuş artık, yani deneyle, gözlemle, her şey oturmuş bilim. Kur'an'la, İslam'la çelişmez. Niye? Allah'ın ayetleri bir başka ayetiyle çelişmez de onun için.
çelişmez.
Nasıl ki Kur'an içinde çelişki yoktur.
Aynı şekilde
Aynı şekilde bilimle Kur'an arasında da çelişki yoktur.
yoktur.
Böyle söyleyebiliriz.
O zaman bu sıcak yaz gününde şöyle bir soruyla programımızı tamamlayalım, ikinci videomuzu. Biliyorsun son dönemde çok popüler oldu. Dünyanın her yerinde kadınlar artık tırnaklarını inanılmaz bakımlı şekilde yapıyorlar.
Hı. Ha, okey.
Birçok arkadaşımdan da böyle sorular var.
Tabii vardır.
Şimdi bir kadın işte takma tırnak taktırıyorlar genellikle. Daha uzun, daha işte protez tırnak diyorlar buna.
Tamam, tabii biliyorum. Protez tırnak, evet doğru. Tabii, tabii.
Şimdi bununla bir kadın abdest aldığı zaman bu abdest geçerli mi mesela? Yani ben gitti protez yaptırdı, tırnağını taktırdı, geçerli.
Geçerli. Geçerli. Geçerli. Çünkü evet, çok kısa bilgi vereyim.
Neden geçerli olduğuyla alakalı da bir kısa bilgi verebilirim.
Yani Allah'ın Maide suresi 6. ayette bize öğrettiği şekilde abdestte eli yıkamak farzdır.
Tırnakların üstünün altının şu bu meselesi yoktur.
Yok.
Eli bir insan protez tırnak taktırdı diye elini yıkayamıyor değildir. Bunu biraz daha açarsan tırnak bizim keratin dediğimiz bir şeyden yapılmıştır. Yani böyle büyür. Keratin canlı değildir. Yani tırnağın kendisi canlı değildir. Ürer yani büyür de o canlılık değil. Bu bir atık gibi. Yani nasıl? Birikim.
Evet.
Saç gibi. Daha doğrusu aynı saçla aynıdır tırnak. Dolayısıyla ben önceden onun videosunu bu arada çekmiştim.
Onu da yine alternatif kanalından arkadaşlar yine oradan görebilirler.
Orada alternatif adamda biraz daha ayrıntılı görebilirler. Şöyle ifade etmiştim orada. Demiştim ki tırnak boyasına yani ojeye karşı olanlar saç boyasına da olmalıdırlar. Saçı boyalı birinin de o zaman abdest olmaması lazım.
O zaman kabul olmaması lazım.
Biz bu birinci delillerden bir tanesi.
Evet.
İkinci, biz bu tırnağı kesip atıyoruz.
Evet.
Ama parmağımızı kesip atmayız mesela.
Yani çok daha basit.
Yani kesip atan vardır da o hani normal <laughs> değil yani bu iş.
<laughs> Aynen.
Ona yaralanmak diyoruz ama tırnak kesmek yaralanmak değil. Bir organımızın bozulması demek değildir.
O zaman tüm kadınlara
Dolayısıyla tırnağımızı boyadık veya üstüne protez yaptık. Abdest geçerli değildir. Şu bu tırnağın altına su geçmiyor. Hemen şu örneği de vereyim. Kına lafı ederler.
evet.
Kına işte kınada bir şey yok falan. Tamam. Kınanın altına su geçiyor da işte ojenin geçmiyor ondan. Arkadaşlar kınanın altına da su geçmiyor. Yani öyle bir şey değil.
Evet.
Bir şeyin altına su geçiyorsa zaten o artık üstte kalmıştır. Su onu akıtır. Onu söyleyeyim.
Evet.
Yani biraz daha böyle mikro düşünün.
Problem yok.
Yani bir şeyin altına su geçtiyse, kınanın altına tamamen su geçse zaten kına kalmaz. Su onu taşır.
Yani.
Biraz düşünmelerini tavsiye ediyorum insanların.
Evet.
Allah'ın demediği şeyleri dememelerini tavsiye ederim. Dinde bir şeyi eksiltmek ne kadar günahsa bir şey eklemek de o kadar günahtır.
Çoğaltmak da o kadar günah.
Yani Allah'ın demediğini demeyeceğiz.
Evet.
Yani Allah bunu diyemez miydi? Eksik mi bıraktı anlamına girer o zaman. Yani protez tırnak o zaman yoktu hocam falan.
Evet.
Yok. Allah'a yok diye bir şey yok. Allah bütün zamanlarda ve mekanlarda münezzehtir. Her şeyi bilir. Kur'an'da oje de geçerdi o zaman. Eğer öyle haram olacak olsaydı Protestan hepsi bilir, hepsini biliyordu Allah.
Öyle bir durum olsaydı
Böyle bir şey yazmadı ise serbestlik var demektir. Helallik var demektir. Onun için bence çok rahat olabilirler.
protez tırnakları yaptırmaya ve abdestlerini almaya devam edebilir.
Hiçbir sorun yok. Ben şunu söyleyeyim sadece. İslami olarak kendimizi çok fazla göstermek, aşırı dikkat çekmek, erkekte de ve kadında da çok doğru bir şey değildir.
Evet.
Onu söyleyebilirim. Yani aşırı şeyler bizim için doğru bir şey değildir.
Aşırıya kaçmak doğru değil.
O açıdan hani çok tavsiye etmem. Yoksa ama bazı işler vardır ki mesela tırnak ojesi ister, mesela öyle gözükmesini ister. Ama Temizlik için, böyle nizam için olabilir. Daha rahat edecekse insanların gözüne sokmadan bu protez tırnağı yaptırabilir. Sorun olmaz.
Yaptırabilir. Herhangi problem yok.
Onda bir şey yok. Abdestle alakalı bir durum yok yani.
Teşekkür ediyoruz. Bir programımızın daha sonuna geldik. İzleyen herkese teşekkür ediyoruz. Videomuzu beğenmeyi, aynı zamanda sorularınız varsa özellikle yorumlarda, Instagram adreslerimizde bize DM'den yazabilirsiniz.
Evet. Evet.
Tekrardan yeni videolarda buluşmak dileğiyle herkese selamlar, saygılar diliyoruz tekrar.
Selam, saygılar. Evet, güzel günlerde görüşelim.